Evet, merhabalar. Bu da Kaş Belediye Halk Plajı. Burada çok şey çektim size. Ee, toplamda Kaş'ta burada üç tane video olacak. Bir e, adanın tamamını yürüdüm. Tam iki saat. Hatta biraz daha geçmiş olabilir. Ay, şu arabalar bana çarpmasın. Ee, onu yayınlayacağım. Bir e, bu burayı yayınlayacağım. Burası aynı zamanda Kadınlar Plajı. Halk plajı da var, Kadınlar plajı da var. Kadınlara özel tesettürlü e, hanımefendilerin girebileceği e, özel bir yer var. Ama orayı tabii ki siz de biliyorsunuz ki çekemeyeceğim. Sadece anlatmak istedim. Kadınlar plajını çekemeyeceğim ama anlatacağım. E, çünkü kendim girip ablalarımla, komşularımla e, gireceğiz, bakacağız. Ücreti ne kadar, nasıl bir yer, gerçekten e, kadınlara özgü mü, tesettürlü bayanlar buraya rahat rahat gelebilecek mi? Onları keşfedeceğiz komşu ablalarımla. Ondan sonra diğer yerlerini de çekeceğim. Belediye çok güzel çalışmış. Gerçekten çok güzel çalışmış. İnanılmaz güzel ve e, bu plajlar belediyenin olmasa çok büyük rakamlar olur. Çünkü çok güzel bir suyu var. E, şezlonglar otuz T L. E, istersen kendi şezlongunu da koyabiliyorsun. Şemsiye otuz T L. Diğer yiyecek içecekler bile ucuz. Ondan sonra duş, V C ücretsiz kullanım. İsterseniz o ücretleri vermeden de tabii gidip hani e, kendi sandalyenizi koyup orada denize girebilirsiniz. Geldi işte Fazile abla. Video çekiyorum bak, çenelerinden çekemiyorum. Ah, bu fıstığım. Şunlar ablalarım. Artık zaten bu Kaş'taki videolarda hele size ikiz koydur tanıyorlar. <laughs> Evet, fıstığım ve ben. <laughs> Ecemciğim ve ben. Evet. Tamam, çekmem. Buraya kadar çekebiliyorum. Burası Kadınlar Plajı. Buradan sonrasını çekemiyorum ama anlatacağım. Videoda anlatacağım. O zaman biraz daha çekim yapabilirmişiz. Dur bakalım. Çekiyorum. Burası Kadınlar Plajı. Muhtemelen içeri çekemeyeceğim. Yani muhtemelen değil, çekemeyeceğim. <laughs> Ay ne güzel bir yer ya.
Tuvalet. Tamam mı? Tamam. Artık çekemiyormuşuz. Evet. Gördüğünüz gibi adam arkasını dönmüş oturuyor kadınlar plajında. Çok ayıp. Çok ayıp. Bir de pembe şapka takmış belli olmasın diye. Evet, kadınlar plajı o kadar güzel bir yer ki. Şu an yukarı doğru çıktığım için kendimi çekemiyorum. Ee, şimdi bu kadınlar plajına geldiğinizde eşinizin gidip girebileceği yeri göstereceğim size. O yüzden ben çıkıyorum, arkadaşlarım burada kaldı. Çekim yapıp gelip onları alıp sonra karavana, herkes karavanına doğru geçecek. Sonra yola çıkacağız zaten. Ah. Şuradan çıkayım. Kapı var ama perde de yırtık. <laughs> Ama çok aşağıda kadınlar, o yüzden gözükmez zaten. Evet, böyle gidelim bakalım ne varmış burada. <clears throat> İyi günler. Hello. İlk girişe koymuşlar kadınlar plajını. Güzel. Oo. Ben orada da bir dalarım artık yani. Of of of, çok güzel. Yani Dubai'ye çıkıp bir inerim. Ece gelmediğine pişman olacak. Orada da çünkü atlama yeri var, Dubai var. Ama o tabii daha e, kıyıdan yapılan bir şey. Ece sırf onun için annemlerle yüzeceğim, ben gelmeyeceğim dedi ama şu an pişman olacak. Bakar mısınız? Ben oraya gidip yüzeceğim. Ah. Zorla getiriyorum. Sonra ayrılamıyorlar. Ama keşfetmek. İşte bak olay bu aslında. Yani keşfetmek güzel. Orası güzel evet. Ama mesela bir sonrakine de gidip bakacaksın. O nasıl? Belki daha güzel. Yani. Keşfetmeyi seviyorum. Ay yüzdüm. Yani bir saattir falan yüzüyoruz. İnanılmaz keyif aldık ama atlıyoruz falan böyle. Allah! Çok eğlenceliydi. Ben yine keşif peşinde. Şuraları göstereyim. Aşağısı kalabalık demek yani, böyle insanlar bu tarafa doğru yayıldığına göre kalabalık olabilir.
Şu ağacın değişikliğine bakın ya. Dikenli dikenli. Şu. Allah Allah. Çok enteresan. Evet. Burası da bay bayan girilen normal e, belediyenin yine tesisi. Ama çok güzel. Kaş Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Belediyeler çünkü hep satıyorlar. Ama burası sahip çıkmış, hem de en güzel koyuna sahip çıkmış. <clears throat> Park bile var. Merhaba. <laughs> Dondurmacımız. Yani suyu güzel. Mekan güzel. Hiç buraya belediye plajı der misiniz ya? İnanılmaz kaliteli. Hele ki suyu. Hele ki suyu girdiğinizde çıkmak istemiyorsunuz. <clears throat> Bakar mısınız? Berrak, tertemiz, tertemiz. Sıcak. Eğer gelmediyseniz kaçırılmaması gereken bir yer burası. Duşlar var. Her şey ücretsiz. Yani şezlong otuz lira, şemsiye otuz lira, o kadar. Bu da değer yani. Ama arabanızdan da sandalye indirip takılabilirsiniz. O zaman hiçbir ücret ödemiyorsunuz şu güzelim yere.